Arkadaşlar videoma hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda bugün neler yapacağız? Bu videoda bugün sizlerle beraber şu an arkadaşlar bunu short olarak izliyorsunuz, e, video olarak izliyorsanız bir like atmayı, abone olmayı, bildirim açmayı unutmayın. Gidin like atın, abone olun, bildirim açın. Eğer like atıp abone olup bildirim açarsanız mutlu olurum. Şimdi arkadaşlar göstereceğim fotoğraftan. Gidin o şeye oy verin, doğru mu yalan mı size sordum. O kişiye oy verin, eğer oy vermesin gidin gidin oy verin. Oy verip de gelin bakalım. Like at, abone ol, bildirim aç. Ve şu an gösteriyorum. üç, iki, bir, göster. Bakın şurada görüyorsunuz şu an. Şu an görüyorsunuz siz. Onda yüzde kaç? yüz altmış iki mi yüz altmış dört mi kişi oynamış. Gidin oynayın. O şeyi oylayın, gelin bakın bana. Gidin oylayın. Linki açıklama kısmında, açıklama kısmına gidin oylayın, gelin. Ondan sonra bu videonun devamı gelsin. Goodbye, see you. Bye bye. Gidin oylayın. Bye bye. Oyladıktan sonra videonun devamı yakında gelecek. Oylama sonuçlarını açıklayacağım. Bu oylama sonuçları dedi. Bak yüz doksan dokuz kişi görmüş. yüz on dokuzmuş. yüz on, yüz doksan dokuz kişi mi ne görmüş? Gidin bir like atın. Abone olun, bildirim açın bana. Ve de gidin o şorttan hem beğenin hem de oylayın. Öyle gelin. Oylayın ve görüşmek üzere. Bye bye. Bir like atmayı, abone olmayı, bildirim açmayı unutmayın. Like at, abone ol, bildirim aç ve goodbye, see you. Bye bye.